Hayal destanım. Demirören köyüdür benim yurdum, otağım. Hasırların üstünde yünden şilte yatağım. Bir hüzün hikayesi, dertle dolu eteğim. Tandırın kenarında gözümü açıverdim. Babam Hoca Ahmet'in bağrı yanık nefesi, toprak bacalı evler sanki hüzün kafesi. Dağlarda yabanların düşleri bölen sesi, al karılı geceler uykumu bölüverdim. Sene altmış dokuzun Mayıs'ın yirmi üçü, doldurdular heybeme, gurbete verdi göçü. Ardımızda sefalet, birkaç koyunla keçi, Akhisarlı Faik'la izimi sürüverdim. Arafil boyu evim, düşlerime el oldu. Sefalet çiğ tanesi gözlerime sel oldu. Bir hikaye yaşandı, besbelli güzel oldu. Trabzon gurbetinde çözümü buluverdim. Siyah önlük içinde maşatlıkta okudum. Sırtta boya sandığı, sanki hüzün dokudum. Bulut oldum simsiyah, usul usul döküldüm. Dudağımda kaç keşke, sözümü yutuverdim. Babam sepet hamalı, sırtında büyük çile. Onca yükü taşıdı, muhtaç etmedi ele. Ömür denen masalı böyle getirdi dile. Siyah beyaz albümden izimi siliverdim. Altı kardeş iç içe, demir somya üstünde. Babam namaz kılardı, kıllı keçi postunda. Bir kuru ekmek aşı kahır dolu testimde. Ezelinden ebede yüzümü döküverdim.
Sümer sinema önü Teksas Tommiks satardık. Kara Murat seyreder, kavga eder çatardık. Ganita'da gezinir, mendirekte yatardık. Bir kurşun kalem ile yazımı yazıverdim. Çoluk çocuk birlikte oynar, zıplar, coşardık. Maşatlığın düzünde top peşinde koşardık. Altı çocuk sırt sırta her zorluğu aşardık. Küllenen yüreğimde közümü yakıverdim. Erkek sana dokulu yokluk ekmek arası. Lokman Hekim'den kaldı bende gönül yarası. Hayal etmekten öte okumaktı çaresi. Dost olmayan aynada yüzümü görüverdim. Ankara durağımdı, hayal peşinde koştum. Çaresiz kaldım elbet, belki bin kere düştüm. Sabır yeleği giydim, nice zorluğu aştım. Kaderin karşısında dizimi kırıverdim. Sene doksan dört idi, heybemi sırta vurdum. Arasın kenarında pembe hayaller kurdum. Hayat büyük bilmece, kendi kendime sordum. Kara tahta başında denklemi çözüverdim. Bir seyyah misali Kağızman Kürtün derken, Harşit çayı boyunca şafakla kalktım erken. Otuz yılın üstüne henüz vaktimiz varken, yeter artık diyerek bağımı kesiverdim. Hayali yaşadığım elli dört sene geçti. Kader mercek misali birçok yanımı seçti. Ömrüm açtı ağzını, sanki baldıran içti. Ağlar baba aşkıyla sazımı çalıverdim. Ağlar baba aşkıyla sazımı çalıverdim.